Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talebeleri, Kur'an-ı Kerim'de düz okunan harflerin yanında peltek okunan harfler de vardır. Kastedilen mananın oluşabilmesi için bu harflerin mutlaka peltek okunması gerekir. Bu harfler okunurken dil ucu üst ön dişlerin başlarından biraz dışarı çıkarılarak ses peltekleştirilir. Kur'an alfabesinde 3 tane peltek harf vardır. S ve zel harfi ince peltek, za harfi ise kalın peltek harflerdir. Za harfi okunurken dil ucu üst ön dişlerin başlarından çok az çıkarılır. Zel harfinde biraz daha fazla çıkarılır. S harfinde ise daha da fazla çıkarılarak bu harfler okunmuş olur. Bu şekilde okumakla hem harfler doğru telaffuz edilmiş olur hem de kastedilen anlam ifade edilmiş olur. Şimdi bu üç peltek harfi okuyalım ve birkaç misal vererek dersimizi tamamlayalım inşallah. Va, zi, zu, ze, zi, zü, se, si, sü, ez, iz, ız, ez, iz, üz, es, if, üs, galaza, nezera, verise, galaza, nezera, verise. Evet, bu dersimizde Kur'an-ı Kerim'de bulunan 3 peltek harfi görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.